Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni evimde PES oynayacağız. Evet arkadaşlar, yeni evimde ilk video. Çok heyecanlıyım şu an. Bakın televizyonum benim odamda. Şöyle ranzam. Ve şimdi telefonu yaslıyorum. İnşallah gözüküyordur ya. Ve arkadaşlar kumandamı da alıp oynamaya başlıyoruz. Şimdi ama arkadaşlar PES'teki bu maçımız gerçek, yani normal bir maç değil. Bu akşamki olacak maç. Yani Fenerbahçe Galatasaray. Ben tabii ki Galatasaray'ı seçeceğim. Galatasaray. Buradan da Fenerbahçe. Evet, bu akşam o maçı izleyeceğim arkadaşlar. Başlama vuruşu dedik. Güzel gözüküyor mu arkadaşlar? Selam. Şimdi çok heyecanlıyım ya. Şu an aynadan gözüküyor muyum bilmiyorum ama neyse, belki gözüküyorumdur. Ben bir tam arkanızdayım arkadaşlar şu an. Bunu niye söyledim bilmiyorum. Ama tam arkanıza oturdum. Neyse. Ve şimdi arkadaşlar maçımız başlıyor. Başlamadı daha, dur. Ve maçımız ilk düdükle başlıyor mu? Maçımız ilk düdükle başladı. PES'te şu an ilk golüm var. Onu da bugün attım. Ve ilk golüm arkadaşlar ceza sahası dışı 90'a. PES'te. Şeyi işaretleyip atacağım bir de. Mehmet Topal. Topa müdahale. Hadi. Kazanmaya çalışacağım. Arkadaşlar bu maçı cidden şey yapmıyorum. Kurgu yapmıyorum. Fenerbahçe bot. İkisini aynı anda oynamak çok zor olur ve ikisini aynı anda oynarsam arkadaşlar o şeyi ben yönetirim zaten. Kimin kazanacağını. O yüzden ikisini aynı anda oynamıyorum ben.
Yani yoksa ben mesela Fenerbahçe'yi tutuyorsam Galatasaray'la Fenerbahçe'nin ceza sahasına kadar girerim. Sonra Galatasaray'la adama kayarım. Yani adamın ayağından topu alırım. Sonra hiç konsol değiştirmeden giderim kaleye, golümü atarım. Yani çok saçma olur. Babamla yapabilirdim. Yani farklı biriyle yapabilirdim. Ama yapmadım. Bilmiyorum niye yapmadım. Ve uzun bir aradan sonra çekiyoruz bu videoyu arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Şampiyonlar Ligi fragmanı atmıştım. Onun editinin çok süreceğini bildiğim için arkadaşlar onu hemen şimdi yapmayacağım. Biraz daha sonra yapacağım. Çünkü hemen şimdi yapmak şey olmaz ya. Bir dakika, bir şey yapmam lazım. Sistem ayarları, sistem ayarları, kumanda ayarları, buton yapılanması. Aha, zaten ikinci turdaymış, tamam. Çık.
Here is Felipe Melo.
Hayır, hayır. Hayır, çık lan kaleci. Allah. Hayır. Penaltı mı? Penaltı mı? Herhalde penaltı abi. Heh. Buradan gol atamazsa var ya. Atar zaten. Evet, Fenerbahçe ilk golünü attı arkadaşlar. Şimdi sevineyim mi üzüleyim mi bilmiyorum. Ben Fenerbahçeli değilim ama şimdi ne bileyim. Bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar bence bugün, yani bu maçta ben yenilsem bile bence gerçekte Galatasaray alır ya. Bence gerçekte Galatasaray alır. Ben öyle diyorum yani. Fenerbahçelilere de ayıp olmasın şimdi. Ama ben Galatasaray alır diye düşünüyorum. 2-1 yendiğimizde de güzel oynamışlardı. Şimdi de güzel oynarlar diye düşünüyorum. Torreira'nın attığı gol aşırı güzeldi. Tabii ben Beşiktaşlıyım ama yani olsun. Adamın attığı gol güzeldi. 30 metreden 113 kilometre hızlı attı adam. Yani kötüydü desek yalan olur.
Lan. Uf. İyi vurdum lan. Biraz daha aşağıda olsaydı goldü. Biraz daha dediğimde yani birkaç metrecik. Pas verir mi? Vermez. Direkt atar. Arkadaşlar şimdi bu maç bak bu maç kim kazanırsa ben normalde onu tutacağım. Yani normal şeyde normal maçta o kişiyi tutacağım. Ve yani bir ihtimal normal maçın skoru olabilir. Ama bir ihtimal yani. Oğlum o kadar fazla vurmadım o topa ben ya. Cidden sadece tuşa dokundum ya. Tek yaptığım şey tuşa dokunmaktı ya. Nasıl o kadar fazla uçtu? Tuşa yemin ederim sadece dokundum bak. Yemin bile ediyorum. Tuşa dokundum lan. Neyse tuşa dokundum demekle bir şey değişmiyor. Devam ediyoruz. Kendi adamıma kaydım az önce. Bu arada çok kaymak bir işe yaramıyor arkadaşlar. Bence denemeyin. Evet. Fenerbahçe'den ikinci golde yedik. Arkadaşlar niye bu kadar kötüyüm? Çünkü yani kötüyüm abi. Yani PES'te kötüyüm. FIFA'da iyiyim ben. Bu da FIFA değil. FIFA olsa Galatasaray kazanırdı. Yani ben Galatasaray'ı seçsem Galatasaray kazanabilirdi. İhtimal daha fazlaydı. Ama PES'te şimdi hiç şey olmadı. PES yani kesin Fenerbahçe kazanacak da burada. Ya da acaba şey yapmasam mı lan? Ay neye bastım ben? Ya oğlum. Az önce şut çekmek yerine yanlışlıkla R2'ye bastım. Bu bence futbol tarihinde bir ilk olmuştur ya. Cidden diyorum bir ilk olmuştur bu ya. Yani yanlışlıkla o tuşa nasıl basabilirim ya?
Vallahi Muslera ile çıktım. Adam ayağından alırsa boş kaleye atar. A Son anda pas verdim lan. Son anda pas verdim lan. Hii. Lan ne yaptım ya? Yalancı oyun. Ne yapmışım? Bir dakika pozisyonu izleyeceğim. Ya oğlum ya hiçbir şey yapmamışım. Kendisi kaymış. Of. Ya hakem bir kıyak geç ya. Koskoca Galatasaray. <laughs> Şaka şaka. Lan nereye vurduk ya? Oğlum vallahi çok kötü vurmaya başladım ben. Videodan önce çok iyi vuruyordum. Önümde bomboş lan, nasıl vuramadım ben onu? Bak FIFA olsa net goldü ya. Ben FIFA'yı özledim abi ya. Niye FIFA oynamıyorsun diye sorarsanız arkadaşlar. Çünkü FIFA böyle açılırken bana bir ekran geliyordu. Yes ya da no'ya basıyordu, tamam mı? Ben de hep no'ya basıyordum. Oyun açılıyordu. Bir kere yanlışlıkla böyle no'ya basacaktım. Ama yanlışlıkla yes'e bastım. Yes'e bastığım için artık açılmıyor. O FIFA olsa çok güzel olurdu ya. Çok seviyordum. Neyse. Belki şuradan 2 gol atarız. Veya bir gol atarız. Bari 2-1 biter. Bu arada Galatasaray kazansın diye şey yapmıyorum. Veya Fenerbahçe kazansın diye de uğraşmıyorum. Kendim oynamaya çalışıyorum. Şimdi şey yapmayın. Hile demeyin yani. Bile bile yemeye çalıştı. De onu. O neydi lan? O neydi oğlum? Çüş. Vallahi diyorum çüş ya. Allah'ım gerçek hayatta yemezdim ben o golü ya.
Çüş. Çüş. Oğlum Fenerbahçe sapladı geçti lan Galatasaray'ı. Bu ne? Allah'ım, çalım da atamıyorum adama ya. Atmayı da biliyorum sanki ya. Benim bu PES'i baya baya oynamam lazım. Öğrenmem lazım. Uf. Mükemmel çıkardı lan. Hayır. Ya onu nasıl yedin? Onu nasıl yedin ya? Kalecinin gram çabası yok oğlum ya. Bu maç 5-0 biterse var ya. Galatasaray yine 5-0 yenecek ama yenen farklı. <laughs> Neyse. Ya oğlum ama cidden kaleci hiç hiç uğraşmıyor bak. Gram uğraşmıyor kaleci. Muslera 2013 yılında kötüymüş. Oğlum bir gram uğraş yok ya. Kalecinin uğraşı yok ki. Aa. Cidden bu arada tuşa dokununca uçuyor. Dokunmasan şut çekmiyor. Ne yapacağım oğlum ben? Yani daha yavaş basamazdım bu tuşa. Bak şöyle yapıyorum. Bir dakika, bir taktik var. Yerden vuruyor ama o PES için geçerli mi bilmiyorum. Bir deneyeceğim bir dakika. Oh. He şükür ya. Hakem sonunda Galatasaray'a bir şeyler vermeye başladı. 32 metreden gol gelir mi lan? Şeyin golü L1 R1. Aha. Lan çok vurdum. Torreira'nın golü gelir mi diyecektim. Olmadı. Ya oğlum ya, ben o taktiğimi denedim. O yerden vurma taktiğimi. Ama yok, PES için geçerli değilmiş herhalde.
Hayır. Oğlum bu Muslera var ya gram uğraşmıyor. Cidden diyorum gram uğraşmıyor ya. Yani bir gol yese umrunda değil yani. Bak bir bakar mısın? Yediği gole bakar mısın Allah aşkına? Yani ya o şutu ben yemezdim ya. O şutu cidden diyorum ben yemezdim ya. Bu Muslera'nın 2013'te atlama becerisi yok muydu oğlum? O ne lan? Çık. Evet. Tövbe kaydetme falan filan diyor. Oğlum şimdi ışığı yaksam yansıma yapacak. Işığı yakmak istiyorum. Çünkü yani içerisi çok karanlık. Ama şimdi yansıma yapacak yani. Yansıma yapmasını da hiç istemiyorum. Oğlum 90 şu Webo var ya. Adam gol attı. Bir tane gol atamadı diye şimdi üzülüyor ya. Bu arada o köşeye gol girse gol girecek. Muslera yine atlamazdı. Oğlum ya cidden bu Muslera kötü kaleciymiş o 2013'te. Şimdi Prime 2, 2013 Muslera şeylerini atmayın bana. Ya ben daha ne kadar az basabilirim buna? Oğlum bak yani tuşa dokunuyorum lan, dokunuyorum. Niye bu kadar üste çıkıyorsun sen? İlla kaleye yaklaşmak mı gerek bu PES'te? Allah için biri bana yazsın, yorumlar açıksa yorumlara yazsın ya. İlla kaleye yakınlaşmak mı gerekiyor? Ben bilmiyorum oyunu. Lütfen yazın yorumlarda. Delireceğim ya. O adam beşik attı. İyi mi? Bana yapıldı değil mi faul? Bak artık ben ona bir şey yapmadım. Lan ne yaptım ben sana? Atla şuraya atla. Al yine yedik. Oğlum bak yemin ederim ki bile bile yemiyorum ya. Vallahi bile bile yemiyorum. Kaleci atlamıyor zaten. PES'te biz mi yapıyoruz lan atlamayı? Bir dakika bak, penaltıyı bizim yaptığımızı biliyorum da. Gerçek şutları da mı bizim kurtarmamız gerek? Yorumlar açıksa yazar mısınız? Çünkü yani Muslera hiçbir şey yapmıyor. Yani kaleci diyeyim. Benim kaleci hiçbir şey yapmıyor. Yani benim mi yönetmem lazım onu? Çünkü FIFA'da öyle değil. FIFA'da kendisi atlıyor kaleci. Ben o yüzden bir şey yapmıyorum. Şimdi boşu boşuna PES'in günahını almayalım.
Yorumlara yazın arkadaşlar. Kaleciyi biz mi oynatıyoruz yoksa kendisi mi oynuyor? Lan ne yaptı? Tamam, ben bir şey yapmadım. Burada cidden o yaptı. Ben bir şey yapmadım. Heh. L1, R1 yuvarlak. Ha, şeyleri değiştiriyormuş lan o. Bir işe yaramıyor yani. Ulan delirtme insanı. Delirtme insanı. Lan ben daha ne kadar şey yapayım? Ya kalenin dibinden çekiyorum olmuyor. Uzağından çekiyorum olmuyor. Ya ne yapayım ben burada ya? Allah'ım, oyun cidden beni deli edecek arkadaşlar. Lütfen yazın şu yorumlara ya. Açıksa yazın. Açık değilse açık olan bir şeyin yorumuna yazın ama lütfen yazın. Bu arada kırmızı kart yedik. Lütfen yazın ya. Çünkü ben delireceğim artık. Bir PES'in nasıl oynandığını bana yani bir şey yapın. PES'i iyi oynayan ve iyi öğretebilen birinin videosunu etiketleyin beni. Onun videosuna etiketleyin beni. İzleyeyim videoyu, öğreneyim bari. Buradan gelir mi lan gol? Yine çok yukarı gitti. Ya oğlum orta sahadan şut çektim. Yine çok yükseğe gitti bu top. Ya bu top yani şey mi, rüzgar mı esiyor sahada? Rüzgar esse top o kadar çıkmaz ya. Cidden diyorum ya. Fırtına olsa hortum o kadar çıkartamaz topu havaya ya. Hadi abarttım tamam. Fırtına olsa top o kadar çıkmaz havaya. Hatta fırtına olsa top havaya çıkmaz. Heh, çık kaleden. Aferin. Neredeyse kendi kaleme atıyordum yanlışlıkla. Ay, Allahu Ekber. Kesin gol yiyeceğiz. Çok mutluyum çünkü gol yiyeceğim. Ama Galatasaray'ın yiyeceği için değil. Yani 6 tane gol yedim, artık mutluyum yiyeceğim için.
Ne? M A L. Sıkıldım oğlum, cidden sıkıldım ya. Şu maç bitsin, videoyu kapatacağım zaten. Zaten şu saatten sonra bir gol atayım, kanalın şifresini veriyorum. Şu saatten sonra bir gol atayım, kanalın şifresini vereyim. Kim ne yapsın lan kanalımın şifresini? Dur, farklı bir şey vereyim. Tamam şu aa, bu arada Muslera ilk defa kurtarış yaptı. Şu saatten sonra gol atarsam ne bileyim delirteceğim. Ay delirteceğim diyorum. Delireceğim. Oğlum bende mi hata var lan? Benim pesimde mi bir hata var acaba? Muslera'yı yanlış mı çakmışlar kaleye? Ulan adam ceza sahası dışı vuracaktı kafayı neredeyse. Ha gol kafa değil ki. Yani kafa golü değil o. Ama olsun, bana ne yani, kafa asisti yaptı adam. Bak burada adam ayağıyla şey yapıyor. Oğlum bence suç bende ya. Benim bir şey yapmam lazım bu Muslera'ya. Ya çünkü başka bir açıklaması yok bunun. Başka bir açıklaması cidden yok. Al kaydım adama. Bir şey olmayacak zaten. Şu saatten sonra hiçbir şey yapamaz hakem. Ya yapar ama bana ne yani, yapsın, ne yapayım, bana ne, ne yapayım yani şimdi. Heh, al bir gol daha at. Oha lan. Muslera ilk defa kurtarış yaptı. Çık kaleci, çık çık çık. Aferin. İşte şöyle ya. Bak şimdi bir kayacağım adama. Muslera çık. Çık Muslera. Çıkmadı ama yine iyi. Evet arkadaşlar. Maçımız bitti. Skora bakarsak 7-0. Evet, Beşiktaş kazandı arkadaşlar. 7-0 hem de. Bu videomuzdan bu kadardı. Benden de bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.